Merhaba, ben Deniz Taşar. İ K S V Alt Kat'la hazırladığımız video serimizin bir bölümüne daha hoş geldiniz. Daha önceki bölümlerde müziğin bir iletişim aracı olduğunu konuştuk. Müzikteki duyguları inceledik. Kendi sesimizin keşfine çıktık ve doğaçlama, yorumlama nedir bunları inceledik. Bu bölümde ise bütün bu konuların bizi yavaş yavaş getirdiği bir yere geliyoruz. Yani şarkı yazımı, kendi şarkımızı üretmek. Şarkı yazarken hislerimizle yakın temasta olmalı, onları iyi tanımlamalıyız. Mesela ben neden şarkı yazıyorum? Biraz ondan bahsedeyim. Bu çok kişisel bir süreç. Yaşadıklarımdan, hissettiklerimden, çıkardıklarımı anlatmak, paylaşmak istiyorum. Bu bana iyi geliyor. Ve bunu yaparken de bütün o beslendiğim duyguları iyi tanımlamam, iyi hatırlamam gerekiyor. Çünkü bir üzüntü ya da sevinç yaşadığımda onlardan kaçmıyorum. Bu his nasıl bir his olursa olsun onları benimsiyorum ve hatta bazen onları not alıyorum. Bununla ilgili küçük bir egzersiz yapalım istiyorum. O yüzden şuraya doğru geçelim. Bu noktada e, videoyu durdurup siz de bir kağıt kalem alabilirsiniz. Şimdi sizden kendinizi en son çok heyecanlı hissettiğiniz bir anı düşünmenizi istiyorum. Yani böyle içinizin içinize sığmadığı, bir sürü böyle güzel şeyi heyecanla beklediğiniz, mutlu olduğunuz, sevinçli olduğunuz, enerjinizin çok yüksek olduğu böyle heyecanlı bir an hayal edin. Gözlerinizi kapayın ve o ana gidin. Ben benimkine gittim mesela şu anda. Ve gözleriniz kapalıyken o anı düşünün. Bu, bu sabah da olmuş olabilir, geçen sene de olmuş olabilir. Ne zaman olduğu önemli değil. Sadece o hissi yakalamaya çalışın. Ve gözlerinizi kapayın, detaylarıyla düşünün o anı. Ne giyiyordunuz, ne hissediyordunuz, ne düşünüyordunuz, neredeydiniz, kimleydiniz? Bütün detaylarını aklınıza getirmeye çalışın. Ve iyice iyice düşünün. Kendinizi oraya koyun. Hazır hissettiğinizde açın gözlerinizi ve eğer yazabiliyorsanız tüm detaylarıyla o anı hatırladığınız gibi yazmaya çalışın. Eğer yazmayacaksanız bunu içinizden de düşünebilir ya da sesli dile getirebilirsiniz. Bu yazdıklarımız bize özel olacak. Ben de ufak notlar alacağım. Ama burada istediğiniz kadar e, vakit harcayabilirsiniz. Yine videoyu durdurabilirsiniz. Buraya çünkü vakit ayırmanızı istiyorum. Videodan sonra da yazabilirsiniz bunu. Bunu niye yaptık? Çünkü bu hisleri daha sonra hatırlamak istiyoruz. Bir oyuncu, bir dansçı role girdiğinde sahnede ya da kameranın önünde bu duygulara bürünme ihtiyacı duyar. Ve bir şarkı yazarı da, bir müzisyen de bestesini yaparken, hikayesini anlatırken yine bu duygulardan çağırır anlatacağı hikayeleri.
O yüzden aklınıza geldikçe günlük tutabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bunları hep böyle hatırlayacağınız şekilde depolamanızı istiyorum. Zaten yazı yazma alışkanlığı her türlü size fayda sağlayacak bir şey. Hem dille ilişkiniz gelişecek, çünkü şarkı yazarken buna ihtiyaç duyacaksınız. Hem de kendinizi daha iyi tanıyacaksınız. Meditasyon gibi bir şey bir yandan. Şimdi bugün daha önceki bölümlerde Gershwin'in Summertime'ını hem biz çalmıştık hem de başka müzisyenlerden yorumlar dinlemiştik. Bugünse tamamen yeni bir versiyonla onu kaydedip Adem'le birlikte yeni bir parça haline getireceğiz. Yani oradan ilham alacağız ve oradan bazı malzemeler kullanacağız. Ama bize ait yeni bir şey çıkacak ortaya. Ben de bununla ilgili bir şeyler karalayacağım. Kendi sözlerim olsun istiyorum çünkü parçada. Ve bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Bunun için birazdan Adem'i de buraya çağıracağım ve tam olarak şurada parçamız gerçek olacak. Bence böyle daha e, groovy gibi bir tane böyle bir alta beat falan koysak.
Şöyle bir şey var. Hmm.
Hep aynı yere mi dönsek böyle üstüne?
Aynen aynen.
Yani böyle
Bence daha böyle pedal sesler. Aynen.
bir
Yani şöyle gibi.
bass line.
Aynen.
Fish are jumping. Okay. Bence olur bu.
Bence
Bu B P M de iyi.
buna bir de böyle bir bas bas çalabiliriz.
Ee, bas, değil mi?
Şöyle bir
Böyle düz bir şey ya.
böyle güzel bir.
Bum bum. Kontrbas değil mi? Öyle bir şey, öyle ona benzer bir sound.
Aynen. Deneyelim mi?
Deneyelim. Böyle bence düz düz gitsin yani böyle. Çok mu düz oldu?
Biraz daha böyle, biraz biraz daha böyle bir hareket
Biraz biraz melodi mi? Hani gıdık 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 bir şeyler.
falan. Aynen.
Ama baştaki şey güzel oldu. Bam bam.
Dam dam değil mi?
O olsun muhakkak.
Okey.
Böyle baga bir daha mı?
Ha evet evet aynen.
Güzel olur öyle.
Aynen okey.
Evet ya. Ama nasıl değişecek mi şimdi? Oraya bir şey bulalım oraya.
Ha orada bir şey daha aynen böyle
Hani başka bir şey olsun. Olabilir gibi.
falan gibi.
Deneyelim.
Güzel gibi.
Bence böyle tatlı.
Olur gibi.
O zaman ben bir çalayım üstüne, bu şeyin üstüne birazcık.
Bir çal bakalım. Öyle bir kayıtlar atalım oraya.
Aynen.
Sonra seçeriz hani en sevdiğimiz take.
Okey. Sen ama söylemeye devam et.
Summertime and the feeling is easy. Fish are jumping. The cotton is high.
Yeah.
Oturdu oturdu öyle. Yeah. Your daddy's rich and your mama's good looking. She's good, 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 good. So hush little baby. Yeah. Don't you cry. Nice. Falan belki sololar bir şeyler olur orada.
Aynen.
Trafiğine bakarız. Ne lazım başka?
Başka ne lazım? Böyle biraz pad falan gibi bir şeyler lazım.
Doldurur değil mi arkayı?
Hı hı.
Olur. Deneyelim, sesler bakalım.
Aynen mesela hmm,
Ben de o arada notlar almıştım. Belki bu parçaya kendim de bir şeyler eklerim söz olarak diye.
hmm,
Onlara bir bakayım, onları bir toparlayayım.
Olur. Ben de hemen bir tane böyle bir güzel bir tatlı bir şey sesi açayım. Rhodes sesi. Elektronik piyano. Bence bu güzel duyulur.
Güzel. Bence de güzel oldu. Böyle bir şeyler mi olsa ya arkada?
Evet, böyle bir
Kalabalık böyle bir, ya da bilmiyorum sade de olabilir de.
sade öyle az. Aynen koro gibi. Güzel. Biraz daha sade böyle. Aynen.
Yeah, yeah. Falan.
Aynen.
Ooh, I, yeah, yeah.
Bence şahane oldu.
Tamam, bu böyle aralara girer çıkar falan.
Aynen.
Şey gibi düşünün. Bir şeyler hani falan bir şeyler öyle gelsin mi?
Aynen. Evet evet bence tatlı olur.
Deniyorum.
Okey. Hadi dene bakalım.
Summertime, summertime, summer, summer, summertime, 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 summer, summer, summertime, summertime, summer, summer.
Bence şahane. Bunu kaydedelim ama. Böyle hafif böyle bir
Vay, evet.
böyle bir sesle böyle tatlı duyulabilir.
Evet ya. Aynen, aynen, aynen.
Ne yapayım? Çalayım mı bir tane bir şey?
Çal.
İyice açıp.
Böyle bir şş de mi olsa?
Ha böyle. Anladım. Şöyle gibi nasıl?
Aynen. Evet.
Sonra birden kapanıyor.
Ay, aynen. Ben buna kesinlikle bir rap yapayım.
Evet yap.
Şey yapalım. Böyle hani bilmiyorum, mesela rap yapacaksak araya böyle bir break.
Aha.
Dur şu yazdığım şeylerin bir kısmını deneyeyim mi üstüne?
Bunlar bu ufak kalsın.
Bakalım oluyor mu?
Tamam.
Giriyorum. One, two, three, mm.
iki, üç, dört.
Summer's here when the easy feeling clear it seems. Running through the breeze, clouds them up falan filan bir şeyler.
Aynen.
Ta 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 um um uh t t t t um da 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 falan bir şeyler.
Aynen.
Çok güzel olur. Okay. Dur ben şunları bir toparlayayım, sen onun trafiğini hallet.
Bu şey
Şu sözleri toparlayayım.
tamam.
Summertime.
Aynen. Böyle de bir final olsun bence.
Tamamdır. O zaman tamamdır bu iş. Evet, bizim parçamız hazır. Bir sonraki bölümde bunu canlı canlı çalıyor. Hep beraber kaydediyor olacağız. Orada görüşürüz.